Konuşamam ki ya. Çok isteriz.
Yetişirsen yetişebilirsin.
Hazırız Ankara. Ankara'nın bize ihtiyacı var.
Esma yaklaş. Yaklaşsana.
Gel.
Ya işte trene bindim, oturacağım.
Taşlara basa basa. Az önce şunun içindeydik. Sağdan mı çıkalım, soldan mı?
Ama ikisi de aynı yere çıkıyormuş.
<laughs> Ankara cahilliği. Oyunculuk yapacağız.
Gerçekten giremezmiş.
Ya ben hak ya da boyum mu yetmiyor? Ya.
Hayır hayır girmişiz.
Aa.
Ortada kalıyoruz herhalde. Kendini çekme Nisa.
Ben miyopum. <laughs> Miyopum, göremiyorum.
Hoş geldin.
Hoş Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Bacaklarımı yıkamıyorlarmış.
İki kişi bir tuvalete girdi. İki kişi bir tuvalete girdi.
İnşallah düşmem. Geldik. Geri gidiyoruz.
Yemek yiyeceğiz.
Haydi let's go.
Ya aldın mı sen?
Yine gittik. Alışveriş yaptık. Anlatmak ister misin? Ç- e, e,
Olmuyor, senden bir şey olmaz.
<laughs> Yok, benden YouTuber olmuyor. Ama şu an konuşamıyorum.
Olmuyor.
İnsanlar var. Çiçek almaya geldik. Ama e, gülün tanesi iki yüz liraymış.
Abi otobüse binek de hızlı gideriz.
E, lalenin de yüz elliymiş yani. Gerek yok ya. O kadar da çok sevmiyorum yani. Papatya yedi yüz.
Hangi renk istiyorsun? Gel.
Ne alacağım?
Bize kaktüs alacağız.
Gel bakalım ki onlara.
Durun gelin. Şimdi ilk defa duyuyor gibi yapın, tamam mı? Çiçek alamadık. Ama yarın Anıtkabir'e gideceğiz. Oraya bırakılan karanfillerden alacağız. <laughs> Şimdi durun. Yeniden giriyormuş gibi yapalım.
Ama işte burada gastronomi. Ben buradan montunu çıkartayım.
Ben kenarda durabilirim.
Of ya.
Evet, de burası işte.
Siz girerken ben çıkıyordum öyle.
Geldik.
Git yemek yap gel. Açız burada. Ne dedi bana?
Bunu yakaladım. Yakaladım. Evet. Üç kız. Çok çeşit çeşit yemek yapacağız. Bakın.
Mantı.
Ama iki paket.
İki çeşit.
Çekememişim. Bir daha bir daha aynı şeyleri söyler misin?
Tamam.
Çekemedim.
Ya ulan ne şaka yaptım az önce ya.
Çekemedim anne.
Neyi çekemedim?
Ayşe abla namaz kılıyor, gülecek şimdi.
Ben kadın.
Ben kadınım. <laughs> Yani...
Bizi istemiyor.
Sizden dolayı değil, benden dolayı.
Kayınbabam mı gelmiş? Kayınbabama yemek götürmem lazım. Ben otururum.
O kadın.
Kayınbabam mı geldi?
Ne?
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Evet, hepimizin emeği.
Artık yemeğini ye daha.
Bunu çekmek istiyorum özellikle.
Bir de tam karşıma oturdu ya.
Mileyiz, okey. Çayımızı yaptık. Çayımız. Çayımız. Çayımız hazır.
Kalem kağıttan keskindir. Sizi fark etmiyor yani.
Ee, fon müziği eşliğinde çayımızı içeceğiz.
Kim ya?
Tabağa gerek var mı?
Var mı?
Yok.
Yok. Sunum. Hadi biraz şey ma- malzeme verin bana. <laughs> Oha.
Kamera tam beni çekiyor. Ben de şimdi nasıl atlayacağım?
Tamam, seni <laughs> hallettim. Şimdi. <laughs> Ya ben burada baharat ne demek? Şey almaya çalışıyorum.
Tat.
Yem.
Dilek evleneceğim diyor.
Evlenmeyeceğim. Artık yetmiş yaşlı kadınlardan hoşlanmıyorum.
Aa.
Daha mı çıtır bekliyorsun?
Yok, seksen beş doksan. <laughs>
Abla benim alakadarım yok o çocukla, alakadarım yok. Değil, değil yok. Alakası yok. Dedim ki bu benim alakası yoktur. Biz dava açacağız dedim. Benim alakadarım yok. Hayatımda bir erkek falan yok.
Ellerin elimde buluşmalıyız, konuşmalıyız. Çorabıma bak. Yatağımıza bak. Ablam tabletimle oyun oynuyor.
Biz Yatarotti, Zıbarotti. Tamam. <laughs> Bay Baroyotti.
Günaydın. Dün, dün, dün harbede yaşadığımız yatak. Ankara, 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 Ankara.
Mi hiç küsmeyelim, bu somurtmayalım. Aşkım mum gibi eriyorum sana.
Niye?
Yumurtalı sucuk. Sucurtalı yumurta. Altı.
Saçma ya.
Ki pijamaylayız.
Türk kahvesi.
Ne fincanı kız, su bardağında içeceğiz.
Hem de tavada teyze.
Tavada pişiriyorum.
Gün açan çiçekler gibiyiz.
Ne?
Ben
Ay.
Biz hazırız.
Gidiyoruz. Atama.
Atama yok.
Ne?
Türkiye'de.
Ha doğru. Emekli oldum lütfen. Kamu spotu.
Yakıştı ha.
Güzel oldu.
Renkleri güzel oldu.
Yani Allah sen sabır versin.
Yukarı bana bak. Thank you. Ne güzel gidiyoruz.
Ağırlaştırılmış iki müebbet hapis cezasına çarptırıldı.
on beş Şubat'ta alabildik. Hello.
Kapağın deliği yok ama şöyle dikkatli çaprazda koysan.
Makarna.
Güneş bizimle doğ. O zaman vlogluyorum. <laughs> Biz geldik. Çiçeklerimizi aldık, dinlendik. Şimdi bir daha çıkıyoruz. Babam gibi yapma. Gidiyoruz. Hadi gidelim. Her gören ağladı, kalbini bağladı dalgalı saçlarına. Söyledim aşkımı ben Ankara rüzgarına. Beni bekleyin.
Kahretsin, neye bindik ki buna ya? Ne oldu ya?
Just waiting. Dur, bu açım kötü, hep böyle bakmam lazım. <laughs>
Gitti ya. Çok çektim.
Pam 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 para pam. Buralarda eskisiz arama. Kaldır kollarını. Etrafım sarılı.
Benim yükseklik korkum var.
Excuse me, excuse me. Bangır bangır. Just let it go yani.
Bu tarafa bakınca bir şey olmuyor da arkama bak.
Allah bismillahirrahmanirrahim, ezan okunuyor.
Allah mezarların yüzü sığmasın bizi korusun.
Sonraki tur yukarıda kalacağız. O yüzden birazcık
Ben gözlüğümü çıkartırım görmek istiyorum.
benziyor.
Ankara. Ankara. Ankara.
Ankara.
En Ankara gecemiz.
Ankara. Ankara bina. Toki.
Karşıda Kızılay'a gidelim.
Ankara'da ne yapalım?
Kızılay'da dolaşalım.
New York. Jungle where dreams are made of. There's nothing you can do. Ee, videolarda hiç konuşmuyorum çünkü New York'a geldik.
Başkent
Başkent Nisan. Başkent sola gidiyor diyor. Benim okuyamam maşallah.
Ya görmemiş olabiliriz. Görmedik. Ankara. Ankara.
İşte
Döndüremiyorum. Tamam. Geldik ama piyasayı çekmeyi unuttum. Çünkü Ankara. Ankara.
Sevmeyecek, sevmeyecek, hep seni ağlatacak. Boş yere ağlama.
Bu değildim.
Ben bulmadım mı? Ben buldum. Ee, şey... E...
O hesaplı olan.
Murat diyor tabii sen yine karar verdin değil mi? Murat neden bu kadar alıngan?
Orasını bırak. Okuma orayı.
Ortak mı? Niye okumayayım ya?
Sonraki level orası. Önce şifreyi bulmamız lazım.
Level mi var? Dayı. Murat'ın yaşı otuz altı. Şunu çözmeye çalışıyoruz. <laughs> Ama çözemedik. Ben mektubu okuyayım mı?
Keşke çözerken açsaydım.
Ama telefona bakıyorduk.
Ha doğru.
Oyun oynadık. <laughs> Oyun oynadık tamam mı? Biz dedik Murat katil dayım. Ankara'dayım.
Murat değil, Kemal.
Kemal.
Daha kim
Bay bay Kemal. Dedik o katil ama sonra Esra çıktı. Ne alaka yani? Hepsi hepsinin potansiyeli vardı tamam.
Ya biz aslında ama kafasına vurmadan falan hiç bahsetmemiştik. Kafasını vurdum falan demiyor.
Ha ha ha.
Etmedi. Öfkemi kontrol.
Sonra çok ilaç verdim, daha çok ilaç verdim falan diyor.
İlaç verdim demiyor. Verdiğim ilaç az geldi. Daha fazla yapmak istedim diyor. Sonra şi...
Verdi sonra verdim diyor.
verdim demiyor.
Ha?
Okuduğunu anlamıyorsun ya.
Ne ben okudum ya? Baktık Esat, Esat, Esat haklıymış.
Ankara.
Sakarya.
Hadi.
Hadi.
He, aradım açmadın. He, he iyi. He, nasıl gidiyor?
Güzel.
He, hadi bakalım. Oo, iyi iyi hadi bakalım. İyi aç kalmayın ha. He, aynen.
Ankara.
He, ne bileyim.
Çok şükür bin şükür seni bana verene. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir.
Herkes uyudu. Çekmeyi unuttuk. Yarın görüşürüz. Günaydın.
Günaydın. Dün gece üç sıralarında Esma çığlık atarak uyandı.
He.
<laughs> Allah! Böyle "Aa!" Gözler kıpkırmızı. Esma ne oldu diyorum. Ondan sonra birden baktım. Tamam. Bir şey yok. Sonra ben yattım.
Ben kalktım, herkes uyuyordu. Alıştım artık. Güya kızlar.
Öyle deme, annemler izleyecek bunu.
Yemeği ben...
Oraları kırp.
Biz kahvaltımızı yapalım.
Hmm. E, e,
Ar, ar, aj, aj, aj.
e, e, e.
Sel olmak.
Seli başka bir adı var.
Ee, tayfun. Ne?
Geçiyorum. Heyelan. Ha.
O toprak kayması.
Ben çok severim.
Evet. Ee, şimdi, ee, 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 şimdi bu tamam, onun size şöyle bir nokta nokta vereyim.
Bana. Not, yazı.
Dayılar ne oynuyordu? Yavaş yavaş. Acelemiz yok.
Pas.
Öndeyiz. Kazanıyoruz, öndeyiz.
Ha.
Ya.
E, gidiyoruz.
Ankara.
Gidiyorum ben.
Hoşça kal.
İş bitti.
Kemerleri takalım.
Şimdi indik baba.
Sakarya. Aynı etkiyi vermiyor. Sakarya'ya indik. Umutsuz oldun bir anda sevme. Sakarya. Bizim gezimiz, turumuz, şeyimiz bitti. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğenin.
Yorum yapmayı unutmayın. Bye.
Hoşça kal. Ankara.